Herkese merhaba arkadaşlar. Sıfırdan Netcad eğitimlerine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle birlikte detaylar sekmesinde bulunan etiket ve çizim araçlarını inceleyeceğiz. Hemen başlayalım dilerseniz. İlk aracımız etkileşimli etiket aracı. Aracımızı etkinleştirdiğimizde karşımıza gördüğünüz gibi küçük bir pencere geliyor. Burada üretmek istediğiniz etikete ait veriler var. Bir noktanın kotunu, koordinatını, bir doğrunun uzunluk değerini veyahut da bir alan objesinin alan değerini, tapu alanı gibi değerlerini ekrana bastırmanızı sağlayan bir araçtır. Araç içerisinde gördüğünüz gibi birçok objenin özelliğini yazdırabileceğiniz seçenekler mevcut. Burada en çok tercih edeceğinizi düşündüğüm seçeneklerden bir tanesi ilk sırada bulunan nokta kodu seçeneği. Burada herhangi bir seçeneği etkinleştirmek için üzerine çift tıklamanız gerekiyor. Örneğin nokta kodunu etkinleştirelim. Gördüğünüz gibi etiket için noktayı göstermemizi istiyor. Etkileşimli etiket araçlarında dikkat etmeniz gereken husus şudur. Örneğin nokta kodunu oluştururken nokta objelerinin bulunduğu veyahut da bir üçgen modelin bulunduğu bir alanda herhangi bir yere tıkladığınızda orada referans olarak altındaki kodlu değerleri baz alacaktır. Yani örneğin burada şu anda bir üçgen modelimiz var. Fakat bu üçgen modelin tabakası kapalı. Kapalı olsa dahi arka planda bu bir kodlu yüzey olduğundan bunun üzerindeki yükseklik değerlerini referans alacaktır. Örneğin biz buradaki üçgen modelimizi etkinleştirelim. Gördüğünüz üzere ekranımızda bir üçgen model var. Bunun tabakası az önce söylediğim gibi kapalı dahi olsa nokta kodu etiketlerini üretirken bu üçgen model dikkate alınır. Hatta bunu daha da netleştirmek için şöyle bir şey yapalım. Üçgen modeli ve buradaki nokta tabakamızı kapatalım. Gördüğünüz gibi alanımızda herhangi bir nokta veya üçgen model objesi yok. Hemen burada test etmek açısından yaklaşalım. Öncesinde biraz görüntüyü büyütelim ki siz de rahat bir şekilde görebilin. 5 yapalım. Ardından yine nokta kodunu etkinleştiriyorum ve ekranda herhangi bir yere tıklıyorum. Gördüğünüz gibi 50.86 değerini bana verdi. Peki neden? Çünkü arka planda yükseklik değerine sahip bir üçgen model ve bu alanda diğer kodlu noktalarımız var. Bunları dikkate alarak bize en kodları oluşturmakta. Daha önce 5.2 kullandıysanız, yani röleve araçlarındaki kod yazdırma aracıyla aynı işlevi görmektedir. Yani ekranınıza bu şekilde en kodları yazdırabilirsiniz. Bu bağlamda oldukça işinizi görecek bir araçtır. Peki sadece kod yazdırmak için mi kullanıyoruz etkileşimli etiket aracını? Hayır tabii ki. Dilerseniz ikinci sıradakini de test edelim. Koordinat yazdırma seçeneği. Buradaki noktalarımı açıyorum. Gördüğünüz üzere noktalarımız ekrana geldi ve ben bu noktaların koordinatlarını ekrana bastırmak istiyorum. Peki nasıl yapacağım? Etiket için noktayı göster diyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi obje seçim seçeneği vesaire gelmedi. Ben burada herhangi bir yere tıkladığımda da bana tıkladığım noktanın koordinat değerlerini ekrana bastıracaktır. Ya da ben buradan F4'e basarak, yani nokta yakalamayı etkinleştirerek ekrandaki herhangi bir noktaya tıklayabilir ve bu noktanın koordinatlarını ekrana yazdırabilirim. Ya da nasıl yapabilirim? Yine sağ klikle işlemi bitiriyorum ve etkileşimli etiket pencerem Karşıma geliyor. Burada görmüş olduğunuz obje seçim modu kutusunu işaretlediğimde şu anda sadece bana projemdeki objeleri seçmeme izin verecektir. Hemen burada obje seçim modu etkin iken yine koordinat diyorum. Gördüğünüz gibi şu anda etiket yazılacak objeleri seç diyor. Az önce direkt noktayı göster diyordu ve zaten gördüğünüz gibi imlecim de değişti. Şu anda obje seçim modu açık. Hemen burada direkt noktama tıklıyorum ve gördüğünüz gibi bu noktanın koordinat değerlerini bana ekrana bastı. Yine sağ klikle işlemi bitiriyorum. Yani bu şekilde gördüğünüz gibi oldukça basit bir araç ama işlev olarak çok fazla seçenek sunuyor bize. Hemen birkaç deneme daha yapalım. Örneğin alan seçeneğini etkinleştirelim. Buradaki obje seçim modunu kapatıyorum yine. Görebilmeniz için farklılıkları. Alan etkinleştirdim. Gördüğünüz gibi alan içinde bir nokta gösterdi. Yani projenizde bir alan varsa ve kapalı bir alansa bu obje, İçerisine tıkladığınızda gördüğünüz gibi alan objesini tanıyarak bize alan değerini yazdıracaktır. Yine ikinci farklı yöntemimiz obje seçim modunu etkinleştiriyorum ve yine alanı etkinleştiriyorum. Gördüğünüz gibi etiket yazdırılacak objeleri seç diyor yine. Alan objemi seçtim ve gördüğünüz gibi açıyı objeden alarak bana alan değerimi ekrana yazdırdı. Açı objeden alınsını kapatırsak ne olur? Yine alan diyelim tekrardan. Objemi seçtim. Sağ klik yaptım ve gördüğünüz gibi yazı kuzeye bakacak şekilde tekrardan oluşturdu. Yani buradaki obje seçim modu açı objeden alınsın, son konumu ayrıca seç gibi seçeneklerin ne işe yaradığını da görebilin diye böyle alternatifler gösteriyorum. Peki son konumu ayrıca seç ne demek? Onu da etkinleştirelim ve görelim. Yine alan üzerinden gidelim. Alanıma tıkladım ve gördüğünüz gibi son olarak bu yazı objesini nereye yerleştireceğimi bana soruyor. Bütün yakalama araçlarımı kapattım ve gördüğünüz gibi istediğim bir noktaya alan değerini yazdırdım. Hemen bir örnekle daha bu işlemi de bitirelim. Uzunluk yazdır aracı. Yine obje seçim modu etkin olduğu için objemi seçtim ve son konum olarak buraya koydum. Yine aç objeden alınsın etkinleştiriyorum. Son konum ayrıca seçi kapatıyorum. Uzunluk dedim. Yine objemi seçtim ve sağ klikle gördüğünüz gibi objenin uzunluğunu direkt üzerine yazdırmış oldum. Etkileşimli etiket aracı gördüğünüz gibi gayet basit ve kullanışlı bir araç. Yine burada dikkat etmeniz gereken bir konu, etkileşimli etiket aracı ile ürettiğiniz etiketler, yani bu değerler yine kendi özel tabakaları oluşturularak içerisine aktarılır. Yani bu objelerin kodlarını ve koordinatlarını ekrana yazdırdığımda bunlar değer tabakasına atılır ve değer tabakası otomatikman oluşturulur. Sizin herhangi bir şekilde bu tabakayı oluşturmanıza gerek yoktur. Yine burada etkileşimli etiketi açıyorum ve gördüğünüz gibi burada diğer seçenekler var. Bunların da kullanımını yine size ödev olarak bırakıyorum. Siz de bir proje oluşturun. İçerisinde noktalar, doğru objeleri ve alan objeleri oluşturun. Bu diğer seçenekleri de bu objeler üzerinde kullanın ki bu etkileşimli etiket aracını biraz pekiştirmiş olun. Ardından geçelim etiketleri üret aracına. Etiketleri üreti açtığımda gördüğünüz gibi karşımıza az öncekinden farklı bir pencere geldi. Baktığımızda ikisi de etiketle alakalı araçlar, fakat neden böyle bir farklılık var? Hemen inceleyelim. Şimdi buradaki değer tabakamı Kapatıyorum. Az önce yazdırmış olduğumuz değerler kayboldu. Buradaki çizgi tabakamızı da kapatalım. Şimdi yine etiketleri üret aracını etkinleştiriyorum ve karşımızda gördüğünüz gibi nokta adı, nokta kodları ve nokta kodları gibi 3 farklı bölüm mevcut. Şimdi burada gördüğünüz üzere bu şu anda pasif durumda. Bunu nasıl etkinleştiriyoruz? Hemen yanındaki kutucuğa tıkladığımızda sağ tarafta da gördüğünüz gibi ön izlemesi oluşturuluyor. Ve bu oluşturulacak olan değerlerin hangi tabakaya atılacağını buradan belirleyebiliyoruz. Mevcut bir tabakayı kullanabiliriz veyahut da yeni bir tabaka oluşturabiliriz. Yeni oluşturacağımız tabakanın ismini buraya yazmış olmamız bizim için yeterlidir. Dilerseniz sadece nokta adlarını yazdıralım şu anda. Alan adlarını da kapatıyorum. Nokta no uzunluğu değeri var. Nokta numarasının en son kaç haneye kadar olmasını istiyorsanız buradan seçebiliyorsunuz ya da 0 diyerek bu limitlendirmeyi kaldırıyorsunuz. Tabi yine buradan yazı boyunu vesaire ayarlayabiliyoruz. Hemen yazı boyunu 3 yapalım. Piksel olarak da 20'ye eşitleyelim. Tamam diyelim. Ve klavyemden P tuşuna basarak pencere modunu etkinleştiriyorum. Ardından buradaki bütün noktaları bu şekilde seçiyorum. Herhangi bir şey yapmadan siz sadece objeleri seçtiğiniz anda objelerin nokta adı değerleri ekrana bastırılır. Ardından sağ klik ile işlem bitirilir. Biraz objeye yaklaştığımızda görmüş olduğunuz gibi nokta adı değerleri karşımıza geliyor. Daha net anlaşılması için görünüm sekmesinden nokta adlarını ve nokta kodlarını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi noktaların isimleri bu şekilde ekrana bastırılmış oldu ve bu isimler N adı tabakasına atıldı. Yani nokta adı olarak tabaka oluşturuldu ve içerisine nokta adı değerlerimiz oluşturuldu. Aracımı etkinleştirdiğimde yine burada gördüğünüz gibi nokta kodlarını görüyoruz. Nokta kodlarını da yazdırmak istiyorum mesela. Şimdi ben nokta adlarını yazdırdığım için nokta adlarını kapatıyorum ki bir daha ekrana yazmasın. Nokta kodlarını etkinleştirdim. Şimdi burada nokta adları biraz küçük olduğundan buradaki boyları biraz daha fazla gireceğim. 5'e 50 olarak en kodların değerlerini girdim. Ve gördüğünüz gibi yine burada bir tabaka ismi var. En kodda yani nokta kodları tabakası isminde oluşturulacak ve içine değerlerimiz atılacak. En kodlar gördüğünüz gibi 5'e 50 değerlerini verdim. Ardından tamam diyorum. Yine klavyemden P tuşuna basarak pencere modunu etkinleştirdim ve buradaki noktalarımın tamamını seçtim. Ve gördüğünüz gibi noktalarımın kod değerleri de en kod tabakasında oluşturuldu ve ekrana basıldı. Yani siz de bu şekilde projelerinizdeki verilerin özelliklerini ekrana bastırabilirsiniz. Yine etiketleri üret aracını etkinleştiriyorum ve son olarak da alan adlarını göstereceğim. Alan adlarını etkinleştiriyorum ve gördüğünüz gibi tabakası A adı şeklinde oluşturulacak. Yani alan adı şeklinde. Yine burada değerlerimi 50 ve 5 olarak gireceğim. Tamam diyorum ve sadece etiket üretilecek objeleri seçmem istiyor. Ben şu anda alan adları oluşturacağım için alan objelerimi seçiyorum. Objemi seçtikten sonra direkt olarak alanın adı orta noktasına oluşturuluyor. Yani bu şekilde siz de objelerinizin etiketlerini üretebiliyorsunuz. Etkileşimli etiket ile arasındaki farkı böylece görmüş olduk. Etiketler üret aracında Biraz daha kısıtlı seçenekler mevcut. Sadece noktaların ve alanların değerlerini yazdırabiliyoruz. Tabii bir de burada çizgi kodları var. Yine bu anlatmadığım kısımlarda size ödev olacak. Zaten tamamı benim örnek olarak gösterdiklerimi benzer şekilde ilerliyor. Siz sadece Netcad'in size söylemiş olduğu şeyleri takip etmeniz yeterli. Diğer aracıma geçiyorum. Diğer aracım grid aracı. Projelerinizde pratik bir şekilde gridler oluşturabileceğiniz bir araç. Aracımı etkinleştirdim ve gördüğünüz gibi karşımıza böyle bir pencere geldi. Burada yapmamız gereken sadece yatay ve düşey grid aralıklarını belirtmemiz. Yani buradaki değerleri neye göre vereceğiz? Hemen açıklayalım. Eğer projenizin ölçeği 1000 ise buradaki değerleri 100'e 100 olarak vermeniz gerekiyor. Örneğin 2000 ise bunları 200'e 200 şeklinde veriyoruz. Yani karelaj aralıklarını projemizin ölçeğine göre veriyoruz. Proje ölçeğiniz kaç ise karelaj aralıklarınızda bu ölçek değerinin 1-0 çıkarılmış hali olacaktır. Tabi bu kıyasla 5000 ölçekli de 500'e 500 olacak şekilde ayarlayacağız. Şu anda bizim projemizin ölçeği 1000, o yüzden 100'e 100 olarak kalacak. Ardından grid sembolleri tabii ki olacak. Grid çizgileri isterseniz etkinleştirebiliyorsunuz. Grid köşe koordinat yazıları az sonra yine bununla ilgili bir örnek göstereceğim. Grid kenar koordinatları tabii ki olacak. Sola ve alta yazılacak şekilde ayarlanacak. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi burada sol üst köşeye tıkladım ve sağ alt köşeyi de tıkladım. Hemen yaklaşıyorum. Gördüğünüz gibi gridlerim oluşturuldu. Bir çerçeve oluşturuldu ve bu gridlerin koordinat yazıları çerçevenin sol tarafına ve alt tarafına olacak şekilde oluşturuldu. Gördüğünüz gibi gayet pratik bir şekilde tek bir hamleyle grid oluşturup bunların koordinatlarını yazabiliyoruz. Bunun uzun yolu neydi? Detaylar sekmesinde yine karelaj üret. Ardından bu karelajların koordinatlarını sola ve alta yazılacak şekilde üretip sonra buradaki fazlalık olan koordinatları silmek olacaktı. Fakat bu çok daha basit ve pratik bir yöntemdir. Bunu kullanabilirsiniz. Örneğin bu grid yaparken bir hata fark ettiniz. Peki bunu silip tekrar mı oluşturacaksınız? Tabii ki hayır. Obje özellikleri diyoruz ve objemizi seçiyoruz. Buradaki bir akıllı nesnedir. Akıllı nesne olduğu için de burada gördüğünüz gibi özellikler bölümü gelir. Özelliklerin yanındaki 3 noktaya tıkladığınızda gridi oluştururken karşımıza çıkan pencere tekrar gelecektir. Az önce söylemiştim grid köşe koordinat yazılarını göstereceğim diye. Grid köşe koordinat yazılarını etkinleştiriyorum ve tamam dediğimde ardından değişiklikleri uygula demem gerekiyor tabii ki. Ve yaklaştığımda gördüğünüz gibi bu oluşturulan grid kutusunun köşe koordinatları da bu şekilde ekrana yazdırılıyor. Böylece grid oluşturmanın basit bir yöntemini öğrenmiş oluyoruz. Üzerine konuşulacak çok fazla bir şey yok. Gördüğünüz gibi gayet basit bir işlem. Yine detaylara geliyorum. Ardından lejant aracımı görüyorsunuz burada. Lejant aracımı etkinleştirdiğimizde karşımıza bir pencere geliyor. Burada kısaca bahsedecek olursak ilk olarak lejant başlığı, yani bu lejantın bir başlık vermek istersek başlığımızı buraya yazabiliyoruz. Ardından soldaki listede gördüğümüz gibi bu lejantta olmasını istediğimiz tabakaları seçmemiz gerekiyor.
Örneğin biz bir lejant oluştursak burada nokta adlarını tabaka olarak göstermeyiz. Enkodları kapatıyorum. Noktalar kalabilir. Parametre tabakasını görmek istemiyorum. Fix pivot'u da kapatacağım. Doğru tabakam kalsın. Çizgi zaten kapalı. Alan adlarını da kapatıyorum. Şu an sadece ekranda görmek istediğim 3 farklı tabaka mevcut. Neden bu 3 tabakayı seçtim? Üçü de farklı gördüğünüz gibi özelliklerde. Biri nokta, biri doğru, biri de alan objelerini içeriyor. Tabakalarımı seçtikten sonra burada yapabileceğim başka neler var? Hemen bir bakalım. Buradaki alan objesine tıkladığımda gördüğünüz gibi bana farklı bir pencere geldi. Yani buradaki ikonu değiştirebiliyorum ben. Örneğin çizgi yapalım. Gördüğünüz gibi alanın yanında çizgi gelmiş oldu. Yine buradaki çizgiye tıklıyorum. Tekrardan alana döndürüyorum. Ve gördüğünüz gibi taralı alan sembolü geliyor. Bu lejantta olan tabakaların özelliklerini de bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Alan tabakası seçiliyken klavyemden direkt yazmaya başladığımda buradaki ismin değiştiğini görüyorsunuz. Tekrar alana çevirdim. Buradan yine tabakaların isimlerini buradaki isimlerden farklı olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde düzenlememizi yaptıktan sonra yine yapabileceğimiz başka ne var? Hemen bir bakalım. Buradan noktayı tuttum ve yukarı sürükledim. Tabakaların sıralamasını değiştirebileceğim anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi nokta, doğru ve alan şeklinde tabakalarıma tekrar bir sıralama yaptım. Böylelikle sol tarafta yapabileceğimiz işlemlerin tamamını görmüş olduk. Hemen sağ tarafa geçelim genel özellikler kısmına. Burada lejant gösterim stili şeklinde bir buton var. Butona tıklayalım. Gördüğünüz gibi burada lejantımızın ekranda nasıl görüneceğine dair 4 farklı seçenek mevcut. Tamam dedim. Yazdırdı, sadece görünürleri göster şeklinde. Yani projenizi print ederken kullanabileceğiniz bir seçenek yine. Ağaç görünüm ayarları, tabakalarınızda kategori sistemi yaptıysanız bunları ağaç görünümü şeklinde verebiliyorsunuz. Tabaka isimlerini göster, tabaka sıralamasına uy seçenekleri de yine burada mevcut. Genişleme yönü düşey yönde genişle, yatay yönde genişle. Bu şu şekilde. Örneğin lejantınızı oluşturup projenizin herhangi bir bölgesine yerleştirdiniz. Ardından projenizi çizmeye devam ediyorsunuz. Yeni bir tabaka oluşturmanız gerekti. Bu oluşturulan tabaka otomatik bir şekilde lejanda eklenecektir. Yani siz buna izin verseniz de vermeseniz de bu yeni tabaka bu lejanta eklenecek. Siz sadece bu tabakayı görmek istemezseniz lejant özelliklerinden girip onu kapatmanız gerekiyor. Ama lejant oluşturduktan sonra yeni bir tabaka eklerseniz dediğim gibi bu tabaka tekrardan otomatik olarak buraya eklenecektir. Az sonra bunun örneğini de yaparız. Buradaki seçmemiz gereken konu, yani sığdır denildiğinde yeni tabaka eklenirse diğer tabakalar küçültülerek sizin lejantınız sabit kalır. Ama düşey yönde genişle veya yatay yönde genişle seçerseniz tabaka eklendikçe lejantınız büyüyecektir. Ben şu anda düşey yönde genişleyi kullanıyorum. Başka seçeceğimiz bir şey yok. Buradaki yakalama noktası, lejantınızı sağa sola taşımak isterseniz yakalama noktasının neresi olduğunu seçmenizi sağlayan bir kısım. Bununla da herhangi bir işim yok şu anda. Tamam diyorum. Ve gördüğünüz gibi lejant objemiz oluşturuldu ve ekrana bu şekilde geldi. Şu anda benden sadece yerini göstermemi istiyor. Yerini tıkladım.
Ve gördüğünüz gibi lejandımız oluşturuldu. Az önce vermiş olduğum örnekte yeni bir tabaka eklenirse ne olacağını söylemiştim. Standart kısmına geçiyorum. İsmine herhangi bir şey yapmayacağım. Tamam dedim. Ve gördüğünüz gibi 12 nolu tabaka otomatik olarak buraya geldi. Peki ben bunu görmek istemiyorsam ne yapacağım? Yine obje özellikleri, akıllı nesneme tıklıyorum. Yine buradan bu bir akıllı nesne olduğu için özellikleri geliyor. 3 noktaya tıkladım ve gördüğünüz gibi burada 12 nolu tabaka seçili geldi. Ben bunu kapatıp tamam dediğimde ve değişiklikleri kaydettiğimde gördüğünüz gibi 12 nolu tabakayı kaldırmış oldum. Yine ben yeni tabaka eklediğimde buraya otomatik olarak eklenmeye devam edecek. Bunun da örneğini yapmış olalım. Yine detaylara geliyorum. Burada gördüğünüz gibi ölçek çubuğu kaldı son olarak. Ölçek çubuğunu etkinleştirdim. Ve gördüğünüz gibi ölçek stili seçmemiz gerekiyor ilk kısımda. Buradan zaten ön izlemeleri mevcut. Ben şu anda iki renkli ölçek çubuğunu seçtim. Ardından renk olarak kırmızı kullanmak istiyorum mesela. Bölüm sayısı 3 ve bunu arttırabiliyorsunuz kafanıza göre. Burada font ve diğer özellikleri belirttikten sonra tamam diyoruz. Ve ölçek çubuğumuzu ekrana yerleştirmek kalıyor sadece. Fark ettiyseniz ben ekranda geri gittikçe ölçek çubuğumun değerleri büyüyor ve ölçek çubuğum da büyüyor. Gördüğünüz gibi kilometre bazında şu anda ölçeğim büyüdü. Yani şu anda yaklaşalım. Zaten burada ölçek değerimi görüyorsunuz. Bunu buradan 1000 yapıyorum ve ekranda herhangi bir yere tıklıyorum ve gördüğünüz gibi ölçek çubuğum ekrana yerleştirildi. Ben yine ekranda uzaklaştıkça veyahut da yakınlaştıkça ölçek çubuğumdaki değerler de aynı oranda büyüyecek veya küçülecektir. Projelerinizde kullanabileceğiniz yine estetik ve kullanışlı bir araç, ölçek çubuğu aracı da. Bu şekilde detaylar sekmesini de bitirmiş oluyoruz. Bu dersle ve diğer derslerle alakalı sormak istediğiniz sorularınız varsa videonun açıklama kısmında bağlantıları bulunan WhatsApp ve Telegram gruplarına katılarak bana sorularınızı sorabilirsiniz. Bu dersimiz buraya kadardı. Yeni derslerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.